Evet, günlük bir makyajla karşınızdayım bugün. Öncelikle bazımıza başlıyoruz. Bana derseniz ki baz mı nemlendirici mi, cildinizin özelliği diyorum. Ben yazın baz kullanıyorum, kışın nemlendiricileri kullanıyorum. Cilt yapınıza göre değişkenlik gösteriyor bu arkadaşlar. Arkasından, e, göz kapatıcıyla başlıyorum. Ben kapatıcı kullanıyorum. Çoğu insan fondöten kullanıyor. Bence yanlış bir davranış. Kapatıcı özelliği yüksek bir ürünle makyajınıza başlarsanız göz makyajınız her zaman gün içerisinde yaklaşık on altı saate kadar gayet iyi durur. Burada ruh gibi oluyorum. <laughs> Geçici bir süreç. Biraz sonra düzelecek her şey. Öncelikle, e, farımın sabit kalabilmesi için pudralama işlemine devam ediyorum. Arkasından göz pınarlarımı, yani göz içlerimi kullanabileceğim, e, gold rengi hafif ışıltısı olan bir ürün kullanıyorum ve ben parmak yardımıyla yapmayı tercih ediyorum. Çünkü fırçanın, e, kesinlikle tam bir renk verdiğine inanmıyorum göz pınarları için. Burada iyice yedirdikten sonra dış gölgelendirmesine geçiyorum. Orada da şeftali, e, tonu kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü şeftali tonu her zaman günlük hayatta kullanabileceğiniz, her şeyi çok rahat kombinleyebileceğiniz bir makyaj tonu. Burada sadece dikkat etmeniz gereken şey kesinlikle, e, şerit gibi keskin çizgilerle bir gölgelendirme makyajı yapamazsınız. Dışına koyacağınız herhangi bir renginizi iyi bir şekilde dağıtmanız gerekiyor arkadaşlar. O göz çevresinde, göz kapağınızda kalıp gibi duran bir, e, ton kesinlikle sizi güzel göstermez. Aksine itici gösterir. Burada güzelce yediriyoruz. İyi bir şekilde dağıtmaya özen gösterin. Eşit bir şekilde dağıtmaya özen gösterin. Ee, evet, ben burada devam ediyorum dağıtmaya ve bitti. Arkasından göz kalemi. Ben göz kalemi kullanıyorum arkadaşlar ama kesinlikle şu an kullandığım taktikle kullanıyorum. Ee, bir teknik daha göstereceğim. Bu tekniği ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü şu an göreceğiniz gibi dışarıya kaçırma imkanınız oluyor. Ben bu şekilde kullanıyorum. Hemen, e, dağıttığımız yeri toparlayıp tekrardan göz pınarımızı parlatalım. Evet arkadaşlar, yine ufak bir parmak yardımıyla işlemi tamamlıyoruz. Daha sonrasında benim kullandığım bir, e, dip liner veya eyeliner, nasıl, e, tavsiye ederseniz, nasıl telaffuz etmek isterseniz onu kullanabilirsiniz. Ama ben kesinlikle yirmi yıldır tek markayı kullanıyorum. Benim göz yapım biraz iri. Ben o yüzden kuyruklu modeller seviyorum. Burada da ince bir kuyruklu model yapıyoruz. Ben biraz göz kapağımı çekerek yapmayı tercih ediyorum. Benim göz yapıma, e, daha rahat oturtturabiliyorum kalıbı. Ama tabii siz, e, kendi göz yapınıza uygun şekilde çekebilirsiniz. Genelde benim, e, yaptığım göz makyajları arkadaşlarım erkek kadın ayırmaksızın beğeniliyor.
İleride de zaten, e, daha farklı çeşitlerde yapacağız. Evet, şimdi sağ gözümüze geçtik. Ama işte burada, e, hiçbir zaman oturtturamadığım bir olay var. Sağ gözle sol gözü aynı anda bir kere de çıkartamıyorum. İlla ki bir yerde pürüzlük oluyor. <laughs> Burada da zaten sağ gözümle uğraşıyorum biraz daha fazla. Ufak bir ıslak mendil yardımıyla biraz sonra, e, orayı düzelteceğim. Çünkü istediğim gibi bir şerit veremedim köşesine. Biraz daha kalın oldu. O çizgiyi incelteceğim. Burada güzelce kirpik diplerine yediriyorum. Evet, burada şeritimi düzeltip tekrardan devam edeceğim işlemime. Kuyruğumu tamamladıktan sonra zaten işlemle bitmiş olacak. Evet. Burayı da tamamladıktan sonra şimdi maskaramıza geçecek. Ve yıllardır kullandığım, vazgeçemediğim tek maskara. Onun da markasını ve linkini vereceğim. Şimdi farklı çeşitlerde kullanabilirsiniz. Ben burada biraz gözlerimi batırıyorum. Çünkü hataları da göstermek istiyorum sizlere. Ben genelde göz kapağımı kaldıraraktan maskarayı sürmeyi daha çok tercih ediyorum ve daha rahat yapıyorum. Evet, şimdi burada gözüme batıracağım. Çok canım yanıyor. <laughs> Seviyorum ya. Kendimi batırmayı seviyorum. Makyaj yaparken her yerimi maskara yapmayı, kalem yapmayı çok seviyorum. Ama sonuç her zaman güzel oluyor. Evet, burada temizliğimizi yapıyoruz. Tabii burada maalesef ki, e, bazımız da silinmiş oluyor. Bazımızı yenileyeceğiz. <laughs> Gene gözüm, gene gözüm. <laughs> Ne yapıyorsun Cansu? Toparlan, kendine gel. Evet arkadaşlar, burayı iyice temizledikten sonra tekrardan, e, bazımızı yeniliyoruz göz altlarımıza. Çünkü silindi. Ve göz altlarındaki baz her zaman daha önemlidir. Evet, burası bittikten sonra şimdi ben, e, kesinlikle kapatıcıyı yüzüme kullanırken iki tonda kullanıyorum. Tek ton kullanmıyorum. İki tonu karıştırarak yapıyorum çünkü çok ara bir, e, renk tonum var benim. Ve, e, alın yazısını kapatacak <laughs> bir marka var elimde. Bu markayı ileride sizinle paylaşacağım. Hızmamı çıkartmayı unutmuşum. Onu çıkarttıktan sonra devam ediyorum. Aradaki farkı göreceksiniz. Gayet güzel kapatıyor. Ekranlarda şu anda biraz daha beyaz gözüküyor ama kesinlikle beyaz değil. İki tonun kapatıcı özelliği yüksek ve görüyorsunuz ne kadar iyi kapattığını. Diğer tarafa da aynı işlemi uyguladıktan sonra ben alnıma yapmıyorum arkadaşlar hemen bu işlemi. Çünkü daha henüz kaşlarımı yapmadım. Kaşlarımı yaptıktan sonra alnıma devam edeceğim. Burada cildimi tamamlıyorum. Sizler sünger yardımı, fırça yardımı nasıl kullanmayı tercih ediyorsunuz bilmiyorum. Ben süngerle daha rahatım. Hatta süngerimi aşırı ıslatmıyorum. Çünkü kapatıcıda çok fazla ıslatmanıza gerek yok. Evet, burada alnıma geçmeden önce kaşlarımın sadece iki ucunu toparlayacağım. Çünkü Rabbim öyle bir kaş vermiş ki bana maşallah. O kaş bende bitmiyor. Sadece iki ucumu sabitliyorum. Onun harici farklı bir işlem yapmıyorum. Kendi zaten doğal kaşlarım yetiyor.
Evet. Kaş işlemimiz bittiğine göre burada alnımıza devam edelim. Evet, iyice yedirdikten sonra zaten kapatıcı olayımız da bittikten sonra pudralama işlemine devam ediyoruz. Pudralama işleminde de gene dediğim gibi arkadaşlar benim cildim ara bir cilt. Burada mutluluktan uçuyorum ve bitti. <laughs> Aşk yaşıyorum şu anda kapatıcımla resmen. Evet, pudraya geçeceğiz arkadaşlar. Benim cildim ara bir renk tonu olduğu için gene ara bir tonda pudra kullanıyorum ki ruh gibi olmayalım veya çok zenci olmayalım. Pudralamayı burada iyi bir şekilde yaptıktan sonra, iyi bir şekilde dağıttıktan sonra fırçamızla daha sonradan allığımıza geçeceğiz. Evet, allıkta da genelde bronz kullanıyorum ben. Tabii ondan önce ufak detayımız var. Alt kirpiklerimizi unuttuk. Hatırlatmıyorsunuz. Alt kirpiklerimizi yaparken gene dağıtıyoruz tabii kendimizi. Gene bulaştırıyoruz. Ufaktan da olsa. Evet. Sizlerin karşınızda bir makyaj yapmak gayet güzel. Bir de bunun canlısını deneyelim bir ara. Evet, şimdi gene bulaştıracağım büyük bir ihtimal. Evet, son rötuşları maskarayla tamamladıktan sonra evet, batırdım gösteriyorum gene. Küçük bir ayna yardımıyla orayı yapıyorum. Çünkü büyük bir ayna ile yapılamıyor maalesef bu işlem. Yakınlaştıramıyorum kendimi. Evet, allığımıza geçiyoruz. Allıkta dediğim gibi ben bronz kullanıyorum. Parlak değil, mat kullanıyorum genelde. Çünkü cildim makyajdan sonra benim biraz daha yağlı bir cilt haline döndüğü için parlak bir e, allık kesinlikle iyi durmayacağını düşünüyorum. Evet, burada güzel bir şekilde az bir miktarda çok belirgin olmayacak bir allığı kullandıktan sonra evet, tabii ki de biraz parlatmamız lazım kendimizi. Parlatalım <laughs> çok olmadan, az bir şekilde, çok belirgin olmadan günlük bir makyaj yapıyoruz, unutmayın. Gece yemeğine gitmiyoruz, düğüne gitmiyoruz. Ufak bir par- parıltı yeterli bunun için. Daha sonradan gene kalem rujlarımız, asla vazgeçemediğimiz ve bu konuda da kesinlikle gene söylüyorum. Allah kaşla dudak vermiş bana. <laughs> Kavisli bir dudağım var. Seviyorum o dudak yapımı. Evet. Yani çok ufak değil, çok büyük değil. Orantılı bir dudak yapım var. Üst dudak yapım gayet iyi. Çerçeve ihtiyaç duymuyorum bu yüzden. Burada rujumu düzeltiyorum. Güzel bir şekilde çekmeye gayret gösteriyorum ve, ve evet bitti. Hoşça kalın.